Anne babalar çocukları için evde bir hayvan olmasının ne kadar önemli olduğunu bazen unuturlar. Çocuklar hayvanlarına çok bağlanırlar ve onlara karşı çok hassastırlar. Hatta hayvanlar çocukların davranışlarını da çok iyi yönde etkiler. Hikayemizdeki ailede çocuklarının hislerine dikkat etmemişlerdi. Ama ne yazık ki yaptıkları hatanın nasıl bir sonuç getireceğini düşünmemişlerdi. Bu sıradan aile uzak bir köyde yaşıyordu. Baba bir avcıydı ve anne de part-time çalışıyordu. Hayvanları seven on iki yaşında bir çocukları vardı. Ailesinden köpek almalarını istiyordu ama onlar kabul etmiyorlardı. Çocuğun amcası onları ziyarete geldiğinde hediye olarak bir yavru köpek getirdi. Ama hayvan biraz büyüyünce aile gerçeği anladı ve çok korktular. Çünkü bu bir köpek değil, kurttu. Ama artık hayvanı sokağa da atamazlardı. Çocuk da hayvana çok bağlanmıştı. Kurt her gün büyüyordu ve gayet normal davranışlar sergiliyordu. Bir gün doğum günü partisi vereceklerken kadın kurdun ahıra kilitlenmesini önerdi. Çünkü misafirleri korkutmak istemiyordu. Çocuk buna çok üzüldü ve hayvanın suçu olmadığını, bunu yapmamaları gerektiğini söyledi. Ama ailesi onu reddetti. Misafirler ayrılırken aile çocuğun ortalarda olmadığını fark etti. Tüm evi aradılar ama yoktu. Misafirlerle birlikte çocuğu aramaya koyuldular. Mahalleyi gezmeye başladılar ama çocuk civarda değildi. Çocuğun ormanda kaybolduğuna kesin gözüyle bakıyorlardı. Gönüllülerin de gelmesiyle alanı taramaya başladılar. Birkaç saat sonra çocuğun o gün üstünde olan kıyafetlerden bazı parçalar buldular. Ormansa gitgide sıklaşıyordu. Bu kadar yoğun ve karanlık bir ortamda çocuğu bulmak imkansızdı. Aramayı sabaha ertelediler. Aile bu sefer kurdu da yanlarında götürmeye karar verdi. Çocuğun kıyafetlerinin parçalarını koklayan kurt hızlıca uluyup koşmaya başladı. Kimse ona yetişemiyordu. İnsanlar her yerde çocuğun adını bağırıp ortaya çıkmasını umuyordu. Günün sonunda arama ekibi eve dönmeye karar verdi. Eve döndüklerinde ailenin çocuklarını bulduğu andaki şokunu düşünün. Çocuk evin verandasında bilinçsiz yatıyordu. Çocuğun bacağı bir tuzağa takılmıştı ve dostu kurt da yanında bekliyordu. Kurt çocuğu bulmuş ve eve kadar getirmişti. Çocuğu hemen hastaneye götürdüler ve bir süre sonra kendine geldi. Çocuk aslında ormanda o kadar derine gitmeyi düşünmediğini ama bir anda yolunu kaybettiğini söyledi. Tuzağa bastıktan bir süre sonra bayılmıştı ve kurt onu bulup eve kadar getirmişti. Eğer kurt onu bulmasaydı belki de ölecekti. Olaydan sonra kurt ve çocuk arasındaki bağ daha da güçlendi. Aile de onu bir daha asla kilitlemedi. Bu kötü olay onlara kurdun aslında ne kadar sadık olduğunu göstermiş oldu.